Yeniden Becao. Mert. Fernandes. En-Nesyri geldi baskıya. Mert. Dušan Tadic. Tadic. Çağlar'a dönüyor. Savunmaya. Kasımpaşa'da ilk yarı sona erdi.
Evet, ilk yarı bitti.
Allan Saint-Maximin ve Dušan Tadic'in golleri Fenerbahçe soyunma odasına iki sıfırlık üstünlükle gidiyor. Jose Mourinho'nun öğrencileri Kasımpaşa'da.
Evet, hoş geldiniz.
Zaman zaman temponun yükseldiği, pozisyonların arttığı
Devre arası bir ilk yarı bittiğinde bir konuşma var mı diye bakıyorum oyuncular arasında da.
Maximin çok klas bir vuruşla. Tadic geçen sezonu burada penaltıdan gol bulmuştu. Bu sezon
Hoş geldiniz beyler. Ne diyorsunuz ilk yarıya?
çıktığı maçta skor katkısı verdi. İlk yarıda
Serkan Reçber hakeme itiraz ediyor. Serkan Hoca iki tane penaltıyı yedi Halil Umut Meler. Yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim. Halil'e Halil'e kalsa iki penaltıyı da vermiyordu ya. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Güneş yok demiş. Abi güneş yok ki İstanbul'da. İstanbul'da güneş yok ki. Fenerbahçe iki Halil Umut Meler sıfır. Bu iş olacak bu sene demiş Stefan. Hadi inşallah.
Selamun aleyküm herkese.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Kardeşim hoş bulduk.
O zaman önce malum kişiden başlayalım. Yunus Yunus Çakır, eyvallah.
Arap mı? Faslı mı?
Ha?
Faslı kişiden, faslı kişiden başlayalım.
Yok, faslı olan değil. Okan Buruk'un kankası olandan.
Ha, malum kişi mi?
Ya kardeşim ya.
Bir, bir şey soracağım.
Ha söyle.
Bir şey soracağım. Penaltı yoksa bir buçuk dakika, iki dakika ne konuştu kanka telefon şeyle? Dün Real Madrid maçında aynı iki tane pozisyondan penaltı çıkmadı mı dünkü maçı izleyenler?
Evet. Ya kardeşim olay şu biraz. VAR protokolü bazı şeylere karışıyor, bazı şeylere karışmıyor. Mesela birinci penaltı pozisyonu o oyuncunun oyuncunun kolu böyle abi. Böyle yapıyor herif yani. Bu penaltı ama belki VAR protokolüne göre VAR karışmıyor mudur onu bilmiyorum.
Evet. Evet.
Hani biri ama sen bunu sağdaki hakemsin. Lan herkesin gözünün önünde. Adamın kolu böyleyken böyle oluyor. Bak adamın kolu böyleyken top gelmiyor. Adamın kolu böyle yapıyor.
Kolunu açıyor abi.
Burasına geliyor top.
Kaldırıyor kolunu. Aynen öyle.
Ya kardeşim yani neyi vereceksin daha ya?
Aynen.
İkinci penaltı. Lan adamın ayağına basıyorlar. Sağda hakem yok mu? Hakemsiz mi oynuyoruz biz maçı?
Ya dün Vinicius'un aynı pozisyon penaltı verilmedi mi kardeşim? Vinicius içeri çevirdi. Adam arkadan ayağına bastı o Aramburu mudur nedir ya?
Hmm. Hmm.
Verdi abi ikinci pozisyonda penaltıyı.
Abi ya bu sağ yani Halil Umut'a kalsa yani var yok diyelim beyler. Var tek, yani altı yıl önce geldi var. Var yok diyelim. sıfır sıfır. İki penaltıyı da yedi.
Vallahi sıfır sıfır. Yemin ederim sıfır sıfır. Vallahi iki sıfır şey iki sıfır sıfır yani maç.
Abi böyle bir şey var mı? Bu nasıl bir herif bu ya?
En-Nesyri neden bu kadar kötü? Beyler sakin ya beyler. Bence de ilk yarı çok etkisizdi. Adamın ilk ilk on bir maçı değil mi abi bu En-Nesyri'nin? Şeyle tek başına Dzeko ile başlamıştı bir tane maça.
Baksana ne yapmış Rıdvan. İkili mücadeleler, hava topları falan.
Bakalım abi. Dur ekrana ne kadar geliyor onların bilmiyorum. Şöyle açmak lazım herhalde. Yani bence de ilk yarı En-Nesyri kötüydü. Tamam sakin beyler bak. Adam oyun oynasın, takıma alışsın, lige alışsın, koşullarına takım arkadaşları alışsın. İkili mücadeleler üçte bir, hava topu ikide sıfır. Gerçi ikide sıfır diyor ama bir tanesi mesela indi, yani o indirmedi herhalde ama top yani bizim e, yani
Rakibe gitti. O indirdi de rakibe gitti. Rakibe indirdi daha doğrusu.
İlk yarı etkisiz de beyler, bir Dzeko'yu seviyorsunuz, bir Nesyri'yi seviyorsunuz. Karar verin artık.
Kardeşim ben Dzeko'cuyum artık. <laughs> Yani bak. Önde top tutamıyorsun. Ayağın çok iyi değil belli ki. Yani baya kötü Dzeko'ya göre. E, oyun kurulumuna yardıma gelmiyorsun. E, hızın da yok.
Geliyor be ama yani çok şey değil. Becerisi yok. Geliyor da çok öyle pas becerisi üst düzey olan bir adam değil. Yoksa ge- geliyor sürekli.
Ya top kontrolleri falan facia oğlum ya. Topu sekiz defa falan dürtüyor topu alana kadar. Bir tane geldi ya sağa doğru. Açtı maçtı ayağından mayağından bir şeyler oldu.
Hmm.
Gol yiyorduk bir tane pozisyonda.
Evet evet orada çok gereksiz topu kaptırdı.
Kaptırdı o.
Ama işte abi hani bu adam demek ki yani o zaten sırtı dönük dokuz işlerini yani ben daha iyi yapmasını bekliyordum. Bugün mü ekstra kötüydü bu konuda yoksa genelde de mi kötü bilmiyorum. O sırtı dönükleri de en azından yani o topu abi yani abi yani o topu vermemen lazım o kadar kolay rakibe yani. Sana dürtememesi lazım adamın.
Kesinlikle abi. Tadiç bile o kadar fiziğine rağmen neler yapmaya çalıştı abi. Kaç tane fiziksel mücadeleye girdi, kaydı etti, bir şeyler yaptı. Geriye geldi, top çıkarttı. Hatırlıyorsan son maçın sonlarına doğru.
Dzeko olsa ilk yarı belki dört sıfır olur demiş. Uğrak yol eyvallah. Ee, yani evet ben Dzeko ilk on bir bekliyordum bu arada. Yani hocanın ben Nesyri ilk on bir başlatmasına şaşırdım. Çünkü Dzeko çok formda. Bosna Hersek milli takımda da gol attı milli arada. Ama hoca da devre arası şey bu milli arada belki Nesyri'yle özel çalışmış olabilir. Özel hazırlamış olabilir. Ama hani neye özel hazırlandıysak da ilk yarıda Nesyri adına. Bu arada genel olarak oyun da iyi değildi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınıza da bir bakayım. Yani oyun da hakikaten çok sıkıntılıydı yani.
Oyun da bayağı kötüydü. Evet evet. Çok kötüydü abi.
G S maçında net Dzeko olmalı.
Oyun çok kötü.
Hı?
Ya adamlar da iyi gömülüyorlar bak bu arada, bayağı gömülüyorlar yani on kişi bir ileri atmışlar işte Mamadou Fall'la Da Costa'yı şişiriyorlar abi defansın arkasına doğru.
Bu arada Hakan da Nuno Costo'yu dokuz kişi kapanıyor. Evet. Bu arada Hakan Nesli de milli takımdaydı demiş. Teşekkürler. Doğru. Nesli de milli takımdaydı.
<clears throat> Ya yaştan dolayı belki biraz daha genç işte Nesyri.
Bilmiyorum. Amrabat girmeli mi abi demiş Fener bin dokuz yüz yedi. Ben vallahi onu düşündüm ben de. Şu, çünkü orta saha çok düştü abi on dakika.
Ben çok çok acayip geldiler ya. Bu ikinci golü attık. Adamlar gelmeye başladılar. iki üç tane de pozisyonları var yani. Özellikle o içeri çevirdiği var ya, Fall mu çevirdi?
Hmm.
Vinic mi çevirdi? Kim çevirdi? Dokunamadı.
Abi Mert Müldür'den de gına geldi ya Rıdvan.
Savaş Ay yok. Abi Mert Müldür şu topları Allah aşkına daha iyi kullan artık baba ya.
Gına geldi abi. Hiç gidemiyor ya.
Bir de önüne top atılıyor, basıyor geri dönüyor.
Hiç top süremiyor.
Baba bir git topla ya. Bir git artık şu topla ya. Abi Osayi ben yani beyler yanlış anlamayın. Mert Müldür Galatasaray'da oynasa ilk on bir başlar. Beşiktaş'ta oynasa ilk on bir başlar. İyi oyuncu Mert ama Fenerbahçe'de yedek olur abi Osayi. Osayi yok şu anda. Ben genel söylüyorum. Bu maçta zaten Mert oynayacak. Da Osayi varken de on bire yazanlar var abi. Yani deli misiniz beyler ya? Ya İnanılmaz fark var abi Osayi ile Mert arasında.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Yani esamesi okunmaz abi. Osayi'nin olduğu yerde <laughs> Mert Müldür'ün esa yani aranmaz yani.
Acil dönmesi lazım. Yaşlı E Y T'li Dzeko o topa koşardı. <laughs> En-Nesyri koşmadı. Abi En-Nesyri evet, çok etkilerde aşırı etkisizdi. Ben bu kadar etkisiz yani kal ikinci yarıda mesela bu kadar etkisiz kalacağını sanmıyorum.
Cenk Tosun bile daha etkili olurdu kardeşim ilk yarı oynasa bak. O kadar net söylüyorum yani.
İlk maçı falan diyelim. Hani gerçi ikinci maçı da tek başı tek forvet olarak ilk maçı falan. Diğer kanatta oynuyordu daha çok Göztepe maçında. Ee, öyle diyelim. Mazur görelim. iki sıfır öndeyiz neyse ki. Ama oyun sizce de iyi. Yani siz oyunu beğendiniz mi? Ne diyorsunuz? Ben Maxi golü atana kadar ben şunu diyordum. Baba bu nasıl futbol? Biz ne yapıyoruz? Ne oynamaya çalışıyoruz? Sürekli uzun vuruyoruz. Rakip vuruyor. Uzun vuruyoruz. Rakip vuruyor. Ne oynuyoruz ben diyordum. Allah'tan Maxi golü attı. Siz farklı mı düşünüyorsunuz?
Maxi de hiç yoktu oyunda Rıdvan.
Evet.
Önce gitti golü attı.
Çok top kaybetti.
Çok güzel gol attı. Üstüne de bir de penaltı yaptırdı. Bence hani Maxi şu ana kadar maçın adamı ya.
yüzde yüz abi bütün...
Değil mi?
Hı.
Açıldı sonradan yani. Onu diyecektim.
Furkan Elbay abi bütün takım kötü, oyun kötü. Uykum geldi, takımda bir baygınlık var demiş Mehmet Çulfa. Ee, Çağlar...
E, mil- milli takım dönüşlerinde bizde oluyor ya böyle biraz durgunluk.
Abi ama milli ara yani hafta bir gelecek ayda milli ara var. Kasım'da da milli ara var. Abi bir zahmet iyi oynadı. Galatasaray dün beş attı abi. Bence harika futbol oynamadı da beş attı ama yani hani. Gerçi biz de belki beş atacağız bugün, belli olmaz da. Beğenmedim demiş Ali Kuş. Takımın kafa derbide demiş Mert Kaya Suyu. Ben M H'ye girer diyordum. Amrabat'ı ısındı demiş. Abi Amrabat'a bence bir merkez çok düştü. Szymański'yi de biraz etkisiz buldum. Ben bir Szymański'ci olarak insanları Szymański ne yapıyor dediği maçlarda bile Szymański öven biri olarak en etkisiz maçlarından biriydi şu ana kadar.
Hücumda da yoktu, savunmada da yoktu.
Maxi'ye şey diyecektim. Abi Maxi gerçekten dakika on sekiz gibi ya baba bu Maxi'siz acaba şu hocam Tadic sola çek İrfan'ı sağa mı atsak bu Maxi ile harbiden mi falan yani itiraf edeyim yani biraz.
De, babam dedi aynısını.
He?
Babam dedi kardeşim. Hayır, babam dedi aynısını. İrfan'ı al dedi abi yeter dedi bu Maxi'den. Üç kişinin arasına dedi girme.
Abi top kaybediyor, mop kaybediyor. Sıkılmaya başladım artık bu durumdan. Çat diye gol attı. O da bizim biraz ligin kalitesizliğini falan. Dün işte Galatasaray maçında da gördük. Abi Fener top oynamıyor. Çat diye bir vuruyor, gol oluyor abi. Çat diye iki sıfır oluyor maç. Maxi bir salınıyor. Hani e, bu da bizim biraz ligin kalitesinin düşmesini, bizim işte kalite artışımızı, aradaki farkı falan da gösteriyor. Yani top oynamadan iki sıfır yaptık abi.
Abi işte ligin kalitesiyle alakalı tamamen senin dediğin gibi.
Var hakemini konuşmayacakmış. Baba vardaki yine ikide bir verdi be. Sağdaki utanmaz rezil herif ikide de sıfır. Oosterwolde çok kötü demiş Deniz Koko. Tek gol. Abi Oosterwolde ilk yarıda niye bu kadar... Bir de Çağlar'la bir pozisyonda dalaştı. Kızdı birbirlerine. Çağlar da buna bir şey dedi. Bir dakika sonra fol önünden koştu Oosterwolde'nin. Yani Oosterwolde'yi öyle geçen de çok az görürüz. Çağlar son anda girdi araya. Çağlar'ın ayağına bastı adam. Sarı kart gördü. Çağlar yerde kıvranıyor. Ya Jadon git bari Çağlar'ı yerden kaldır. Teşekkür et. Bir dakika önce tartıştınız diye. Oğlum yani ilk yarıda gerçekten çok kötüydü Jadon yani. Çok kötü demeyeyim de.
Sanki gerçekten akıllar derbide gibi Rıdvan, hani maçı tam bir konsantrasyon eksikliği yaşıyoruz biz maçla ilgili abi.
Bilmiyorum. Hakkı ben derbiye çok bağlamıyorum ya. Ben öyle derbiden... E, dün Galatasaray'ın da derbisi var abi. Dün niye yani beş attı? Ben çok derbiye bağlamıyorum abi. Bence bireysel bir... Beka nasıl? Bekao'yu beğendik değil mi ya?
Fred bile yoktu oğlum. Fred bile çok eksik yani Fred bile gözükmüyor oyunun içinde Rıdvan.
Normalde. Normal Fred. Şey Fred, iyi Fred değildi.
Ya kötü de demiyorum ama ya Fred bile etkisiz gözüktü baya.
G S'nin derbisi yoksa salı maçları var. Ha doğru, önde bir tane daha maç var. Osayi yetişecek mi G S maçına? Abi yetişme ihtimali var dendi. Yani yetişmeye çalışacak dendi. Yetişmesi lazım. İnşallah yetişir. Çağlar'ın topla bir tane çıkış çıktı pozisyonu çok beğendim. Sonra iki defa Becao çıktı aynı şekilde. Bunu demek ki hoca bir oyun kurgusu olarak stoperlere topla çıkın demiş rakip kapanırken. Rakip çünkü dokuz kişi kapanıyor. Bu hocanın bu detayı hoşuma gitti çünkü stoperlerin öyle rakip yarı alana topla geldiğini görmezdik Fenerbahçe'de. Ee, öyle stoperleri görmek güzel oldu. Topla gelmeyi geçti. Hücuma falan katıldılar yani bayağı.
Beko abi de çalım malım atmaya çalıştı.
<laughs> Aynen.
Ver, verkaç merkaç yaptı. Hatırlıyor musun o pozisyonu?
Ben direkt defansa bakıyorum o an abi. Allah topu kaptıracağız diye.
<laughs> Ben de ben de indirsin diyorum ama <laughs> kaptırırsın topu bari vursun vursun da.
Fred çok zorlamıyor kart yememek için.
Kontra yemeyelim.
Beyler bu arada Fred kart sınırında değil. Bunu birçok yerde hala yani yanlış bilen varsa söyleyeyim. Kart sınırında değil ama Halil Umut Meler kırmızı kart çıkarırsa derbide cezalı tabii. İrfan Can'ın girmesi için nasıl bir dizilim lazım? Abi Maxi çıkıyor. Tadic sola geçiyor. İrfan sağa geçiyor. Yine öyle yapar zaten. Bir de Amrabat'ı alırken de ha yok almaz.
Ya Oğuz Aydın'ı düşünmez değil mi? Oğuz Aydın'ı düşünme.
Almaz bence. Bir de Amrabat'ı alırken de Szymański Fred'den değil mi? İsmail hangisini çıkarır? Szymański'yi çıkarabilir gibime geliyor.
Szymański çıkabilir. Zaten bir dizinden de bir sıkıntı yaşadı. Belki ikinci yarı direkt diyebilir şey.
Aa evet. O, aa belki de o etkiledi ya Szymański'yi kalan süre boyunca. Belki de o etkiledi. Bireysel performanslar. Livakovic de hata yapmadı. Güzel yani bir sorunsuz bir ilk yarı geçirdi.
Yaptı bir tane de.
Ne yaptı?
<laughs> Top mu?
Abi aynen orada ne ya baba.
Abi.
Vur gitsin ya şu topa.
Yani, abi ille de öyle şey paslı çıkacağız.
Bu da hep Fener'e denk geliyor.
İlle de vurmayacağız falan. Ya abi vurun yani çok sıkıntılı pozisyonlarda vurun gitsin ne olacak ki yani?
altı sekiz Fasofiso bize net on numara lazım demiş Sabit Kavdir. Livakovic çok iyi abi demiş Serdar. Bülent Çalışkan B K kötüydü de bence demiş. Abi ben katılmıyorum. Bel
Ben de beğendim. Çağlar en çok Çağlar'ı beğendim bu arada takımda.
Hı hı.
Ondan sonra da Becao'yu beğendim abi.
A B C'de Çağlar maçı en iyisi demiş. Beyler değişiklik. İlk değişiklik ne olmalı?
kırk altı yani dakikayı da yazabilirsiniz ama dakikayı yazmayabilirsiniz. İlk değişiklik ne olmalı? En-Nesyri Dzeko gelecek bence şu an bir sürü. Ee, bence En
En-Nesyri Dzeko ile Amrabat Szymanski'ler dolacak bence kardeşim.
Evet, sonra da Maxi İrfan. Benim de bu arada beklediğim değişiklikler hani sıralama olarak bilmiyorum da hani Maxi İrfan, Szymański Amrabat. Ee, Szymański'nin durumuna göre. Hoca yoksa Szymański doksan dakika oynatmayı tercih ediyor hep ama yani durumuna göre. En-Nesyri Dzeko. Başka kim var lan yedekte?
Oğuz Aydın var.
Oğuz almıyor. Cenk Tosun'u Ha, Mert Hakan Fred.
Cenk var. Başka da kimse yok. Mert Hakan var.
Mert Hakan Fred yapabilir. Belki bir de stoperleri değiştirebilir.
Onu iki tane de atarsak yapar yetmiş gibi.
En-Nesyri Cenk demiş Mehmet Avcı. <laughs> Dzeko'yu da istemiyor. Bak Dzeko'yu sevmediği için belli ki Dzeko dememiş. <laughs> En-Nesyri Cenk Tosun demiş. Uğrak Yol En-Nesyri Dzeko demiş. Szymański Amrabat Fred on İsmail Amrabat arkaya demiş Emircan. Szymański Amrabat ben de evet öyle bir değişiklik bekliyorum. Maxi İrfan demiş Emir Koç. Fenerbahçe Cumhuriyet'te Maxi İrfan. Abi Maxi de ilk yarının en iyisi beyler ya. Ama herhalde hani bence de muhtemel. yetmişte falan çıkarıyor zaten hoca en geç Maxi'yi. Abi İrfan'ı da görün biraz.
İdareli kullanıyor.
Hı?
Ama Maxi şu an ama çıksın demek olmaz yani. Adam iyi oynuyor abi. Maxi niye çıksın şu an ya?
Tabii canım. Abi hiçbir şey yapmıyor. Bir tane geçiyor penaltı. Bir tane geçiyor şut gol falan. Tufan.
O bir de adamın önünden aldı ya Rıdvan <laughs> savunmaya gelip ayağını kaldırarak tabanla.
Evet. Yalnız korner bayrağının oradaki de mak çok ekstra makara yaptı orada. Pası verebilir abi. Çizgide topu tuttu ya böyle korner çizgisinde. Bize bize he?
Tacı da aldı. Tacı da aldı kardeşim.
Aynen. Tacı ya abi tacı aldı orada gözünün önünde çarptırıyor Kasımpaşalı'ya.
Vermediler bize tacı.
Şey hakem gözünün önündekine rakibe veriyor. Kasımpaşa'ya veriyor tacı ya.
Gözünün önünde bir de. Harbiden gözünün önünde yani.
İşte.
Ya, çok iğrençler abi. Midemi bulandırıyor Türk hakemleri. Gerçekten midemi bulandırıyor.
Rezil herifler ya. Al Cengiz'i form tutsun demiş Hikmet Usta.
Dinliyorum.
Baba Cengiz'den önce İrfan Can falan var ya.
Abi Cengiz yani alt Paf takımı maçına girer en fazla.
Skor biraz daha artarsa dört mört olursa ha, o zaman olabilir. Ama bir Oğuz'u görelim abi asıl. Cengiz Avrupa'da da var.
Kesin.
Bir Oğuz'u görelim artık yani.
Kesinlikle abi.
Penaltımız güme gitti yine demiş Orgun Neyse.
Oğuz girsin.
Aynen öyle. Beyler bu arada maç başladı mı diye merak edenler olursa ben ekranda açık şu an daha hala ısınma devam ediyor. Yani şey ısınma diyorum. Devre arası devam ediyor. Sahaya kimse çıkmadı. Ben maçın ikinci yarısının başlamasına bir dakika kala yayını kapatıyorum. Merak etmeyin yani. İkinci yarı başladı mı diye merak etmeyin. Ben bir dakika kala yayını kapatıyorum zaten. Maç başlamak üzereyken. Oğuz beke girsin demiş Can Deniz. En-Nesyri çıkış. Abi En-Nesyri beyler. En-Nesyri ikinci yarı altmış yetmişe kadar oyunda kalır. Golünü de atar inşallah. Ee, ilk yarı çok kötüydü ama ikinci yarı inşallah altmış ve altmış yetmişten önce değiştirmez zaten hoca. En-Nesyri devam etmeli. Maç bizde zaten demiş A B C. Yani evet bir de oyuncuya moral kazandırmak için. Abi golcü dediğin gol attıkça moral bulur, şey yapar, devam ettirir. Şimdi Göztepe attı bu adam ama hani bu adamın sürekli bu golleri atacak, moral kazanacak. Belki de asist yapacak, yani takıma faydalı olacak, moral bulacak da öyle devam edecek. O yüzden şimdi çıkarmamak lazım bence de.
altmış yetmiş gibi çıkar.
Ya eğer bu- şu devreye girene kadar ki oyun devam ediyorsa ellide falan çıkarsın abi. Çünkü muhtemelen değişiklik yapmadan başlayacak ikinci yarıya sakatlık yoksa.
Futbol kuralı mı değiş? Aynen. Aynen bence de öyle yapar.
Eğer elliye kadar bu oyun devam ederse direkt Nesyri'yi çıkarsın, Dzeko'yu alsın.
Bir şey yazmıştı birisi. Taraftar çok iyi diye. Abi yine harbiden çok iyiydi. Abi deplasman tribünde bizde hani böyle sat komandan özel eğitim komandolar olur. İşte özel eğitimli as- askerler olur ya. Bizde de harbiden
Şeyler değil mi? Bordo Bereliler gibi.
yemin ediyorum özel eğitimli taraftar gidiyor bizim deplasman maçlarına.
<laughs> Bordo Bereliler.
Ben ben Kadıköy atmosferine ya bu sene iyi gidiyor hakikaten.
Kesin.
Yıllardır hiç beğenmiyorum. En kötüsü Kadıköy diyorum hep yıllardır. Ama abi deplasmanda da yıllardır Türkiye'nin açık ara en iyisi Fenerbahçe taraftarı. Bugün yine müthiş müthişler yani.
Vallahi harbiden ben de çok beğendim. Çok iyiydi yani. Yani deplasmanda gerçekten rakipsiziz kardeşim. Dünyanın en iyi deplasman serisi bizde.
yüzde yüz.
Ama iç sahada da en kötüyüz bence.
Bak sorgulayan insan demiş ki Göztepe gibi olmasın. Son beş dakika Paşa'nın iki net pozisyonu harcadı. Doğru. Orada da mesela İsmail yine orta sahada abi niye zamanlama? İsmail de çok iyi değildi ilk yarıda. Kötü değildi. Çok iyi de değildi. Yani orada orta sahada sen niye basıyorsun abi? Ön... Bak bunu Lille, ilk Lille maçında da yaptın. Ferdi topu kaptırdığında önde bastın, arkada eksik yakalandık. Orta sahada dakika kırk beş civarı hatırlayan hatırlar. Orta sahada İsmail hamle yaptı, alamadı. Abi niye basıyorsun öyle yani? Sen daha biraz daha mesafeyi koru.
Niye o kadar öne çıkıyorsun? Sen altı numarasın.
Yani mesafeyi koru yani.
Aynen. İşte ondan dolayı Amrabat girmeli galiba Rıdvan.
İşte onlarda eksiği var.
Dediğin gibi bak sırf ondan dolayı yani İsmail yine bu kadar öne çıkacaksa basmak için abi o zaman Amrabat girsin. İsmail daha rahat bassın ön tarafta. Yani en azından İsmail geçildiğinde biz Allah orta saha bomboş adamlar yaya kadar bomboş gelecekler korkusu olmasın bizde, anladın mı?
Bence de. A B C Osimhen hat-trick mi yaptı da ilk maç En-Nesyri kötü diyorsunuz demiş. Ama Osimhen ilk yarı ilk maçta kötü de oynamadı. Yani bayağı etkiliydi, canlıydı. İşte bir tane golü neredeyse atıyordu. Neyse bu şekilde beyler maç sonu programı yapmayız. Ee, ya maç bittiğinde yapmayız. Belki gece derbiden sonra falan yaparız. Çünkü derbi de var. Derbiden sonra falan belki gece yaparız duruma göre.
Aynen.
Şimdi takımlar sahaya çıkmaya başladı. Bir iki dakikaya başlarlar. Yayının başından beri destek olan chatten mesaj alanlara teşekkür ediyorum. İnşallah keyifli bir ikinci yarı olur. Gülerek bitiririz. Veysel sana da teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz kardeşim. Eyvallah.
Haydi görüşürüz beyler.
Herkese iyi akşamlar. Eyvallah.